Merhaba arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynamayacağız. Tilki tilki saatin kaç oynayacağız. Ama şimdi kimin ebe olduğunu karar veremedik. Sen ebe olacaksın ilk. Tamam hadi gel o zaman anneciğim. Ben de bu taraftan çekeyim sizi. Yavru kedi var burada. Korkmasın bizden ama dur. Evet. Nil Zeynep'ciğim şu an hepinizi çekiyorum.
Saatin kaç?
Efe tilki tilki saatin kaç dedi?
4.
Saatin kaç?
4'müş.
Tilki tilki saatin kaç?
Tilki tilki.
10.
Tilki tilki. Saatin.
Dur daha bitmedi Efe.
Tilki tilki.
Tilki tilki. Saatin kaç? Saatin kaç?
3.
3'müş.
Tilki tilki saatin kaç?
2.
Bir şey söyleyeceğim. Hepiniz niye farklı adım? Biriniz ileride biriniz geride çocuklar. Adımlarınızın aynı olması gerekmiyor mu? Öyle değil mi?
Hayır, biri büyük atacak, biri küçük atacak, biri orta.
He öyle mi? Tamam. Evet. Kaç Zeynep?
Ha. 1.
1'miş.
Tilki tilki saatin kaç? 1. Tilki tilki saatin kaç? 1.
<laughs>
1. Tilki tilki saatin kaç?
Kaç?
1.
Daha çok var Zeynep. Bir yaklaştığını zannediyor.
1. Tilki tilki saatin kaç? 1.
Tilki tilki saat.
Ama hep aynı rakamlar olmaz Zeynep.
10.
Biraz değişik söyle. 10.
Geldiler değil mi?
Yok.
Geldiler mi?
Daha var. <laughs>
Tilki tilki saatin kaç? 1. Tilki tilki saatin kaç?
Daha çok var.
3. Tilki tilki saatin kaç? Kesinlikle 1.
<laughs>
Tilki tilki saatin kaç?
1.
Tilki tilki saatin kaç?
Yaklaştı mı?
Bilmiyorum.
0 var mı?
<laughs> Sıfır yok.
1.
Tilki tilki saatin kaç?
1.
Tilki tilki saatin kaç?
1.
<laughs>
Çıkmadı oraya. Çıkmadı.
Çıkmadı yakala. Şimdi Havza mı eve oldu?
Hayır hayır Nize.
Şimdi ben anne. Ben şimdi mi?
Şimdi gene mi selebesi? Ne oldu?
Çünkü ama aslan üstte çıkması.
Ama Hafsa oraya çıkmamıştı.
Ben şimdi mi?
Evet. Biz ama buradan başladık.
He tamam.
Şimdi mi? Şimdi mi?
Tamam Efe de ebe. Nizeynep'le beraber Efe de ebe. Tamam Efe ebe olsun çocuklar. Sen söyleyeceksin rakam tamam mı?
Tik tik saatin kaç? 3.
3.
Tik tik saatin kaç?
3.
<laughs>
Tilki saatin kaç? 5.
5.
Tilki tilki saatin kaç?
3.
Tilki tilki saatin kaç?
1.
Efe sana sırtından dokunduklarında yakalamaya çalışacaksın, tamam mı? Kaç? Bakma arkana, bakmak yok. <laughs> Kaç? Rakam söyle. Kaç olsun?
3.
Gene 3.
2 mi?
Ama sana daha dokunmadılar. Tilki tilki saatin kaç?
3.
3. Yakala çabuk çabuk. <laughs>
Yakalayamadım.
Tamam, bu sefer taş kağıt makas yapalım çocuklar. O ebe olsun. Gelin buraya. Buraya gelin.
Ya da ben olurum ya. Direkt ben olurum.
Tamam, sen mi olmak istiyorsun?
Ben olurum direkt.
Tamam.
10.
10. <laughs> Daha çok var.
Kafamı karıştırıyor.
<laughs> Efe çok önden gidiyor.
Tilki tilki saatin kaç?
6.
Tilki tilki saatin kaç?
3.
Tilki tilki saatin kaç?
7.
Tilki tilki saatin kaç?
Efe biraz yavaş. 5.
<laughs> Zeynep kaçıyor. <laughs> Tamam, sıra sıra bence ebe olsun. Şimdi ya Hafsa ya da sen ola. Ya da Elif olsun ha.
Taş kağıt makas.
Tamam. Buraya gelin. Kim oldu? Elif mi? Hadi gel Elif.
Tilki tilki saatin kaç?
5.
Tilki tilki saatin kaç?
2.
Tilki tilki saatin kaç? Tilki tilki.
3.
Dur bir söylesin 3. Şimdi söyle.
Tilki tilki saatin kaç?
1.
<laughs> Efe'yi yakaladı. <laughs> Şimdi Hafsa olsun. Sıra sıra hepiniz ebe olmuş olun. Bence öyle daha güzel.
Tilki tilki saatin kaç?
5.
5.
Tilki tilki saatin kaç?
3.
Tilki tilki saatin kaç?
<laughs>
1.
Tilki tilki saatin kaç?
7.
<laughs> Bak şimdi. <laughs> Ayakkabısı çıkmış numaracı. Aa, gerçekten çıkmıştı. Düzeltelim ayakkabını. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben de mi yine sıraya?
Evet, şimdi sen de bir kere daha ebe ol, sonra bitirelim, olur mu?
Olur.
Hadi.
Tilki tilki saatin kaç?
9, ay 10 pardon.
10.
Tilki tilki saatin kaç?
10.
<laughs> Aa, yakalayamadım. <laughs> Efe, hadi şimdi kapatalım, biz yorulduk. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Sonra da saklambaç oynarız.
Hayır. Bir kaya.
Tamam, oynayacağız.
Mama, değil mi?
Ha, Efe de ebe olacakmış, tamam. Efe sabaha kadar oynar. Sorun.
Tilki saatin kaç?
1.
1.
Tilki tilki saatin kaç?
3.
Tilki tilki saatin kaç?
5.
Tilki tilki saatin kaç?
1.
Evet.
<laughs> Ablayı mı yakaladın? Hadi gel.
Like abone unutmayın.
Görüşürüz çocuklar. Öpücük dağıt. Kızlar size görüşürüz deyin. Hoşça kalın.